Su ihtiyacı dediğimiz şey bir defa kişiden kişiye acayip değişen bir durum.
seksen kiloysanız o zaman ne yapıyoruz?
Temel mantıkla bakacak olursanız su hararetinizi dindirir.
Elektriksel ve manyetik enerji üretir.
Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Aktif bir şekilde spor yapan birisi olarak en az günde üç dört litre arası su içmem gerekiyor. Ancak son zamanlarda fark ettim ki gerçekten bunun yarısını bile zar zor tüketiyorum ve zamanla kendimi kötü hissetmeye başladım. Yani yorgunluk falan gibi bir şeyler olmaya başladı ve bunun nedeni su mu? Bunu açıkçası ben de sizlerle birlikte öğrenmek istiyorum. Bu yüzden bugün sizlerle birlikte bir deneye başlayacağız. Bir hafta boyunca her gün dört litre su içeceğim ve bu süreç içinde ve bu video içinde sizlerle su hakkında bilgiler vereceğim. Ne kadar içmemiz gerekiyor? Çok içersek ne olur, su zehirlenmesi geçirebilir miyiz? Kendi su ihtiyacınızı nasıl hesaplayabilirsiniz gibi birçok konuya değineceğim ve sizlere bu konulardan bahsedeceğim. Ve bu süreçte gerçekten su içmek bu kadar önemli mi? Bunun cevabını arayacağız. Dostlarım bugün cuma günü ve beşinci gününde her gün dört litre su içme challenge'ımızda tamamıyla geçmese de çok yorgunluğum geçti diyebilirim. Artık biraz daha enerjik kendimi hissediyorum. Şimdi burada videonun konusu sadece ne kadar su içtim olmasın diye sizlere birkaç bilgi de vereceğim su hakkında. Düşünün, beynimizin yüzde seksen beşi sudan oluşuyor. Kanımızın yüzde sekseni sudan oluşuyor ve kaslarımızın da yüzde yetmişi sudan oluşuyor. Su çok içtiğimizde daha iyi bir cilde sahip oluyoruz. Vücut ısısını ayarlıyormuş. Vücutta biriken zararlı maddeleri dışarıya atmaya da yardımcı oluyor. Yani toksinleri işte biliyorsunuz, e, sporcular çok fazla yemek yiyor, çok fazla supplement falan kullanabiliyor. Bu yüzden su içmemiz gerçekten çok önemli. Hem böbreklerin, karaciğerin ve bütün vücudun çalışmasında su büyük rol oynadığı için bunların düzenli bir şekilde çalışması ve zamanla yani tahrip olmaması için su çok içmemiz faydalı olacaktır ve daha iyi bir şekilde kendimizi hissetmemiz aslında bunun nedeni. Yani vücudumuzdaki organlar kötü çalıştığında biz normal olarak daha hızlı yoruluyoruz, daha kötü kendimizi gün içinde hissediyoruz. Eklemlerimize destek sağlıyor. Yani biliyorsunuz sporcuların büyük sorunlarından birisi eklemler. Yani çok fazla zorladığımızda eklem ağrısı olabiliyor. Bunlar için de su içmek de faydalı dokunuyor demek ki. Yani eklemlerimiz daha hızlı bir şekilde yenileniyor ve daha iyi bir şekilde hissettiriyor kendisini. Daha çok su içersek aldığımız, vücuda aldığımız vitaminleri falan ve diğer besinleri daha e, kaliteli bir şekilde işleyebiliriz vücudumuzda. Peki zararı var mı? Yani ne kadar içmeliyiz? Nasıl hesaplayacağız? Yani tabii ki de hiçbir şey bilmeden gidip kafamıza göre su içemeyiz. Çünkü bazısı iki litre içecek, bazısı gidip yedi litre belki içecek, çok zor da olsa.
Ee, şimdi su ihtiyacımızı çok basit bir şekilde belirleyeceğiniz bir sistemden bahsedeceğim. Örnek vereceğim. Ben şu an yetmiş iki kilo civarındayım ve bunu ortalayalım, yetmiş diyelim. Ee, yetmiş kiloysam e, her yirmi kiloya bir litre su ekleyeceğim. Yani bu ne olacak? üç buçuk litre su olacak. Yani benim şu an güncel olarak üç buçuk litre su içmem gerekiyor. Ee, yani siz seksen kiloysanız dört litre, yüz kiloysanız beş litre gibi su içmeniz gerekecek. Her yirmi kiloya, e, bir litre su ekliyoruz ve bu şekilde su tüketimini sağlıyoruz. Peki sporcuysak supplement kullanıyoruz falan filan dersek o zaman buna bir litre veya daha fazla su ekleyebiliriz. Hesaplanılandan daha fazla su içebiliyorsanız daha fazla için. Zaten bunun zararı yok. Yani iki katına çıkana kadar, yani üç içecekken gidip altı içene kadar hiçbir zarar dokunmayacaktır. Yaz aylarında aynı zamanda bu artabilir. Çünkü sıcak oluyor, çok terliyoruz, vücuttan çok su atıyoruz. Şimdi su içmede yaşadığım en büyük kötü etki, yani en büyük eksisinden bahsetmek istiyorum. Bu da sürekli tuvalete çıkmak. Evet, yani çok ciddi bir sorun diyebilirim. Yani dışarıya çıktığınızda falan, e, çok sık sık sıkışabilirsiniz. Ve şimdi gelelim sonuca. Yani bir hafta boyunca dört litre su içmeye çalıştım ve vücudumda veya genel olarak neler oldu? Öncelikle internette birçok faydasını, e, sizlerle paylaşmıştım. Ancak burada sonuç kısmında benim hissettiğim faydaları sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak bariz bir şekilde şunu hissettim ki gerçekten gün içinde kendimi daha iyi hissediyordum. Yani daha enerjiktim ve gün içinde işlerime daha çok odaklanabiliyordum. Gün içindeki yorgunluk da zamanla gitmeye başladı. Tabii bir hafta küçük bir süre, o yüzden öyle çok fazla hissettim diyemem. Ancak bir yüzde otuz yüzde elli arası yorgunluğum azaldı diyebilirim bunu kesinlikle. Hatta siz de deneyebilirsiniz eğer gerçekten de yorgunluğunuz varsa bu su içme deneyini en azından bir hafta boyunca uygulayıp gerçekten de yorgunluğunuzun ortadan kalktığını siz de fark edeceksinizdir. Yani benim bariz bir şekilde fark ettiğim sadece, e, yorgunluğumun gün içinde azalması oldu diyebilirim. Tabii ki de yorgunluğumla birlikte, e, videoda da bahsetmiştim. Öğleye geldiğimde normalde yeteri kadar uyusam bile tekrardan uykum geliyordu. Çünkü enerjim azalıyordu. Ancak şu an öyle bir şey yok. Yani akşama kadar kendimi enerjik hissediyorum. Uykuya, e, ihtiyacım olmuyor diyebilirim. Yaşadığım en bariz fayda bu diyebilirim. Tabii ki de bunun yaşanması için birçok fayda vücudumda da gerçekleşti. Ancak bunu ben yani göremeyeceğim için sadece testlerle falan anlayabileceğimiz için, e, bunlardan bahsetmiyorum. Şimdi gelelim en büyük eksiğine, yani su içmedeki en büyük eksik şu arkadaşlar: sürekli olarak tuvalete çıkmak zorunda kalıyorsunuz.
Yani bir de sürekli çalışıyorsanız iş yerinde falan ve dışarıya çıkacak olursanız yani çok sıkıntılı e, duruma düşebiliyorsunuz. Bunu zamanla ayarladım. Şöyle yaptım ki zaten ilk sabah kalktığımda direkt olarak bir bardak, büyük bir bardak su içiyordum. Ondan sonra öğlene kadar bir litre su içmeye çalışıyordum. Ee, öğleden saat dörde kadar, beşe kadar bir litre daha içmeye çalışıyordum. Antrenmana gidiyorsam o sırada veya antrenmana gitmiyorsam yine o sırada tekrar bir litre içiyordum ve akşama da bir litre yine kalıyordu. Yani bu şekilde güne ayarlamıştım diyebilirim. Bazen direkt yarım litrelik şişeye dolduruyordum ve yanıma koyuyordum yaptığım iş veya bir şey seyrederken direkt olarak içiyordum. Çünkü sürekli gidip bardakla su almak e, sıkıntı ve unutabiliyorsun, ancak yanına işte yarım litre veya bir litre su koyduğunda çok rahat bir şekilde tüketebiliyorduk. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip bin takipçiye ulaşmak için kanalıma şu an abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.